Herkese merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın on birinci sınıflara yönelik hazırlamış olduğu ikinci tekrar testi birinci ünite ile alakalı ilk on soruyu bir önceki dersimizde çözmüştük. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci sorudayız. Keskin nişancı eğitiminde askerlerden uzaktaki hedef olarak yirmi santimetre çapındaki kırmızı bir topun ortasındaki siyah noktayı vurmaları isteniyor. Bu şekilde bir hedef tahtası verilmiş ve askerlerden tam orta noktadan iki noktasından vurmaları isteniyor. Kapalı kutu içinde atış yapacak olan askere dış ortam hakkında çok bilgi verilmiyor. Kutu içinde ve hedefin yanında senkronize hassas dijital saat var ve hedefi üç denemede vurmaları isteniyor. Kullanılan silahtan çıkan merminin yaklaşık hızının saniyede sekiz yüz metre olduğu askerler tarafından biliniyor. Yani merminin hızı sekiz yüz metre bölü saniyeymiş. Asker atış yaparken hedefi şekildeki gibi görüyor. Yaptığı üç atışta bir, iki ve üç noktaları hedef alıyor. Neden direkt orta noktaya hedef almıyor? Çünkü asker kapalı kutu içerisinde atış yaptığı için dış ortam hakkında fazla bilgisi yok. Yani rüzgar olabilir, olmayabilir. Rüzgar sağa doğru esiyor olabilir veyahut da sola doğru esiyor olabilir. Dolayısıyla kendisi öncelikli olarak rüzgarın sağa doğru estiğini düşünmüş ve bir noktasını hedef almış ve merminin bu şekilde sağa doğru sapacağını ve ikiden vuracağını düşünmüş. Fakat vuramamış. Sonra demiş ki dışarıdaki ortam rüzgarsız olduğunu düşünmüş ve ikiye hedef almış, yine vuramamış. Fakat üç noktasını hedef aldığında sadece üçüncü atış isabetli oluyor. üç noktasını hedef aldığında o zaman tam iki noktasından vurmuş. Yani üçe hedef alıyor fakat iki noktasından vuruyor. Demek ki o zaman burayı bu şekilde vurduğuna göre rüzgar ne olması lazım? Bu yöne doğru, yani sola doğru bir esen rüzgar varmış. Bunu anlıyoruz. Sen üç noktasını hedef alıyorsun. Rüzgardan dolayı bu mermi sola doğru sapıyor ve iki noktasından vuruyorsun. Dijital saat okumalarını kontrol eden asker atışın iki saniye sonra hedefi vurduğunu tespit ediyor. iki saniye sonra vurmuş. Asker, askerin dış ortam hakkında verdiği rapor şeklindedir. Askerin yaptığı çıkarımların hangileri doğrudur? Hedef yaklaşık bin altı yüz metre uzaktadır. Şimdi şu sapmayı dikkate almazsanız bakın buranın çapı yirmi santimetreymiş. O zaman buranın yarı çapı on santimetre olur. Yarı çapı on santimetre çok az bir e, sapma olduğu için bunu ihmal ederseniz yaklaşık olarak zaten söylüyor. Alınan yol neye eşitti? X eşittir V çarpı T'di. Hız sekiz yüz metre bölü saniye. E, zamanda iki saniye, iki saniye sonra çarpıyormuş. O zaman bunu iki ile çarptığımızda bin altı yüz metre olarak hedefin uzaklığını buluruz. Birincisi doğru. Merminin ağırlığı mermiye uygulanan hava kaldırma kuvvetine eşittir. Şimdi mermi havada yol alırken, bu şekilde yol alırken aşağıya doğru bir M G ağırlığı var. Bir de yukarıya doğru hava kaldırma kuvveti varmış. Şimdi burada eğer ağırlık fazla olmuş olsaydı o zaman mermi aşağı doğru sapardı. Ve sen bu noktaları hedeflediğinde daha aşağılarda bir noktayı vururdun. Hava kaldırma kuvveti fazla olsaydı mermi yol alırken yukarıya doğru sapacağı için yukarıdaki bir noktayı vururdu.
Fakat gördüğümüz gibi biri, ikiyi ve üçü hedeflediğinde düşeyde yani yukarı doğru aşağı e, sapma olmamış. O zaman demek ki hava kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ağırlık kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Bakın burada ne diyor? Merminin ağırlığı, e, merminin ağırlığı mermiye uygulanan hava kaldırma kuvvetine eşittir. Kuvvet vektörel büyüklüktür. Vektörel olduğu için iki büyüklüğün vektörel büyüklüğün eşit olması için hem yönlerinin hem büyüklüklerinin eşit olması lazım. Burada hava kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ağırlığa, ağırlık kuvvetinin büyüklüğüne eşit. Fakat yönleri zıt olduğu için biz bunlara kuvvetine eşittir diyemeyiz. Bunu cevap anahtarından olmadı, bunu da kabul etmiş. Burada yazarken büyük ihtimal büyüklüğü yazmayı unutmuşlar. Fakat biz soruyu bu şekilde aldığımızda bu ifade yanlış olur. Çünkü kuvvet vektöreldir ve vektörel büyüklüklerin eşit olması için hem yönlerinin hem büyüklüklerinin eşit olması lazım. Yani şu mesela on Newtonsa e, burada on Newton. Fakat yönleri farklı. Dolayısıyla vektörel olarak bunlar eşit değildir. Büyüklüğü deseydi eşit diyecektik. O yüzden bunu almadık. Üçüncüsü, rüzgar batı yönünde saatte üç yüz altmış metre hızla esmektedir. Bakın saatte üç yüz altmış metre. O zaman bize ne istiyor? Metre bölü saat cinsinden istiyor. Şimdi yine sabit hızla gittiğini düşünürsek rüzgar ne yaptı bunu? Eğer hiç rüzgar olmasaydı sen bu üç noktasını hedeflediğinde üçten vururdun. Fakat üçü hedefledin, ikiden vurdun. Demek ki rüzgar o zaman bunu üçten ikiye getirmiş. O zaman şu yolu aldıran rüzgar, yol, bu yolu aldıran rüzgar ise yine aynı şekilde sabit hızla estiğini düşünürsek yol neye eşittir? Hız çarpı zaman. Şimdi bakalım yol on santimetre. Yalnız bunu metreye çevireceğiz. Çünkü bize sonucu metre bölü saat cinsinden istemiş. O zaman on bölü bunu metreye çevirirken yüze bölüyoruz. on bölü yüz olarak yazdım. Eşittir. Hız, hızı zaten arıyoruz. Çarpı zaman. Zaman da iki saniye sonra çarpmış. iki bölü, yalnız bunu saate çevireceğiz. Saate çevireceğimiz zaman saniyeyi üç bin altı yüze böleceğiz. Çünkü bir saat üç bin altı yüz saniye olduğu için. O zaman yazdım üç bin altı yüze böldük bunu. Ve şimdi işlemleri yapalım. Bakın şu sıfırla şu sıfır birbirini götürür. Daha sonra bu sıfırla da şu sıfır birbirini götürür. Sonra şöyle sadeleştirirsiniz. ikiye bölersiniz bir, ikiye bölersiniz yüz seksen olur. İçler dışarı çarptı, yaptığınız zaman burası zaten bir. Buradan V eşittir yüz seksen metre bölü saat olarak buluruz. Burada üç yüz altmış metre bölü saat demiş. Yine burada cevap anahtarında E şıkkı dediği için bunu da kabul etmiş. Burada yapılan hata da şu. Genellikle yarı çap verilir aslında dairelerde. Burada çap olarak vermiş. Çap olarak verdiği için e, burada bir hata var. Fakat biz dediğim gibi soruyu bu şekliyle aldığımız zaman bu ifade de yanlış olacak. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Vektörel büyüklükler paralel kenar yöntemi kullanılarak X Y koordinat düzlemindeki bileşenlerine ayrılıp düzlem üzerinde belirlenen değerler tablo halinde gösterilebilir. Örnek olarak da burada göstermiş. F kuvvetini bileşenlerine ayırmış. Bunun bir bileşeni X bileşeni üç birim iken buradaki Y bileşeni dört birim olmuş.
Yukarıda verilen metoda göre bileşenlerine ayrılmış kuvvetlere ait değerler tablo içinde verilmiştir. Bu bir örnekti. Bize de burada başka kuvvetler veriyor. Ve diyor ki buna göre kuvvetlerden hangisinin büyüklüğü en fazladır? Şimdi biz burada kuvvetin büyüklüğünü nasıl hesaplayacağız? Bakın şunu, şuradaki dikey bileşenin başlangıç noktasını bunun bitiş noktasına taşıyorum. Bitiş noktasına taşıdığım zaman bakın burada bir dik üçgen oluşmuş oldu. Dik üçgende şurası x, burası y, burası da r ise burada ne, ne yapacağız? Pisagor bağıntısını uygulayacağız. Pisagor bağıntısı neydi? Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Yani r kare eşittir x kare artı y karedir. Bu şekilde biz kuvvetin büyüklüğünü hesaplayabiliriz. Buradan devam ederseniz R peki burada neye eşittir? Her iki tarafın karekökünü alırız. R eşittir karekök içerisinde x kare artı y kare olur. Aynı metotla şimdi burada kuvvetlerin büyüklüklerini hesaplayacağım. Burada yön sormadığı için sadece büyüklük hesapladığımız için eksi artıyı falan dikkate almıyorsunuz. F bir bulalım öncelikle. F bir eşittir karekök içerisinde birin karesi bir artı üçün karesi dokuz. Buradan da karekök içerisinde on olarak bulduk. F ikiyi hesaplayalım. altının karesi otuz altı, ikinin karesi dört, otuz altı, dört daha kırk. Karekök içerisinde kırk oldu bu da. F üçü hesaplayalım. F üç yirmi beş, bu da yirmi beş. Karekök içerisinde elli oldu. F dördü hesaplayalım. F dörtte beşin karesini aldık. yirmi beş, otuz altı daha altmış bir yapar. O zaman bu da karekök içerisinde altmış bir oldu. Son olarak F beşe bakalım. F beş karekök içerisinde yedinin karesi kırk dokuz, birin karesi bir, kırk dokuz, bir daha elli. O da karekök içerisinde elli oldu. Burada en büyüğü hangisidir diyor. Gördüğümüz gibi burada en büyük olan F dört oldu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Ağırlığı otuz Newton olan küp biçimindeki cisim F bir ve F iki kuvvetlerinin etkisiyle duvara yaslı biçimde sabit hızla düşey hareket etmektedir. Bakın sabit hızla gidiyor. Demek ki o zaman üzerindeki bileşke kuvvet sıfır. Cisim ile duvar arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül üç ve F bir kuvvetinin büyüklüğü kırk Newton olduğuna göre F iki kuvvetinin alabileceği değerler kaç Newton'dur? Şimdi bakalım. Bu e, ne yapıyor? Düşeyde sabit hızla hareket yapıyor. O zaman yukarıya doğru gitmiş olabilir veya aşağı doğru gitmiş olabilir. Çünkü yukarı aşağı doğru gitmesine göre sürtünme kuvvetinin yönü değişecek. Öncelikli olarak biz bir yönüne bakalım. Bu yukarıya doğru sabit hızla hareket etmiş olsun. Her zaman için sürtünme kuvveti harekete zıt. O zaman bu cisim yukarıya doğru gidiyorsa sürtünme kuvveti bu durumda aşağıya doğru oluşacak. Hemen sürtünme kuvvetinin önce büyüklüğünü hesaplayalım. F sürtünme eşittir K çarpı N'di. Buradan K sürtünme katsayımız sıfır virgül üç olarak vermiş. Çarpı N. Bakın N neydi? E, duvara veyahut da yere dik olarak etki eden kuvvet. Yani ona eşit büyüklükte zıt yönlü bir kuvvet uygulanıyordu. Eşit büyüklükte olduğu için direkt dik olarak uygulanan kuvvet olarak alabilirsiniz. Burada duvara dik olarak uygulanan kuvvet hangisi? F bir kuvveti. Bakın ağırlığın burada bir etkisi yok. Ağırlık aşağıya doğru bu şekilde, ağırlık her zaman için aşağı doğru M G. Bunun duvar üzerinde bir etkisi yok. Duvar üzerinde etki yapan sadece F bir var. O zaman burada tepki kuvveti F bir yani kırk Newton olacak. O zaman buraya kırk Newton yazdığımızda buradan on iki Newton olarak sürtünme kuvvetini hesaplamış olduk.
Şimdi gelelim. Ne dedik? Üzerindeki bileşke kuvvet sıfır olacak ve bu cisim yukarı doğru gidiyor. Sürtünme kuvveti aşağıya doğru. Şimdi bakalım yukarıya doğru ne var? F iki var. O zaman F iki eşittir. Aşağıya doğru ne var? Ağırlığımız var. M G, bir de sürtünme kuvvetimiz var. F sürtünme. O zaman yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere büyüklük olarak eşit olacağı için F iki eşittir M G artı F sürtünme olur. M G bunun ağırlığını direkt vermiş otuz Newton. Bakın bunu G ile tekrar çarpmıyorsunuz. Zaten M G olarak vermiş. Ağırlık olarak vermiş. Yani bunun aslında kütlesi üç kilogrammış. Ağırlığı da otuz Newton olmuş. O zaman buradan yazacağım otuz Newton artı F sürtünmede on iki Newton olduğu için topladım kırk iki Newton. Demek ki kırk iki Newton olabilir. Başka cisim aşağıya doğru hareket eder. İki yönlü hareket etmiş olsun. Aşağı doğru hareket ederse farklı bir renk seçelim. Aşağıya doğru hareket ederse bu sefer sürtünme kuvveti yukarıya doğru oluşacak. Fakat büyüklüğü değişmeyecek. Bu durumda dengede olması için yukarı doğru olan kuvvetlerin büyüklükleri aşağı doğru olan kuvvetlerin büyüklüklerine eşit olacağı için yukarıya doğru hangisi var? F sürtünme var. Artı başka hangisi var? Bak F iki de yukarıya doğru. F ikiyi de ekledim. F iki eşit olmalı aşağı doğru olan kuvvetlere. Aşağı doğru da bu zaman e, M G yani ağırlık var. Buradan F ikiyi çekelim. F iki eşittir M G eksi F sürtünme olur. M G ağırlığımız otuz Newton. Sürtünme kuvvetimiz değişmedi. on iki Newton. Buradan çıkarttık. E, ne olacak? on sekiz. on sekiz Newton. O zaman F iki kırk iki Newton veya on sekiz Newton olmalıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Sürtünmesiz sistemin X noktasında durmakta olan bir cisim F kuvvetinin etkisiyle harekete geçiyor. Y noktasından geçerek Z noktasına düşüyor. F kuvvetinin sadece X Y arasında etki ettiği biliniyor. Bakın burada duran, yani buradaki hızımız sıfır. Bir cisme F kuvveti uyguluyoruz. Bunu hızlandırıyoruz. Şu noktaya kadar kuvvet uyguluyoruz. Sadece bu noktadan sonra kuvvet uygulamıyoruz. Bu noktaya kadar geldiği zaman bir V hızı kazandırıyoruz. Ve bu V hızıyla bu yatay atış hareketi yaparak buradaki Z noktasına düşüyor. Verilen bilgilere göre yargılarının hangileri doğrudur? Cisim X Y arasını alma süresi Y Z arasındaki hareket süresinin yarısı kadardır. Yani şuradaki geçen süre buradakinin yarısı kadardır diyor. Bakalım. Şimdi buradaki ortalama hıza bakmak istiyorum ben. Ortalama hız neydi? V ortalama hız. Eğer iki hızın büyüklüğünü biliyorsanız direkt onları toplayıp ikiye bölüyorsunuz. Yani aritmetik ortalamayı alıyorsunuz. Yazılarınızın ortalamasını hesaplıyor gibi. sıfır artı V diyeceğiz. sıfır artı V bölü iki. Buradan da buradaki ortalama hızımız V bölü iki. Yani bu D kadar mesafeyi, X Y arasındaki D kadar mesafeyi V bölü iki ortalama hızıyla alıyor. Şimdi artık ortalama hızı bulduğumuza göre biz burada sabit hızla hareket ediyormuş gibi düşünebiliriz. O zaman e, alınan yol neye eşitti? V çarpı T'ye eşitti. Alınan yol burada ne kadar? D kadar. E, peki burada hızımızın büyüklüğü V bölü iki. Geçen sürede T bir olsun. Şuradaki geçen süre T bir olsun. Bu şekilde bulduk. Buradan T biri çekelim isterseniz. T bir neye eşit olmuş oldu buradan? E, iki D bölü V'ye eşit olmuş oldu.
Bunu bulduk. Gelelim şimdi buradaki iki D'yi nasıl alacak? Yatayda ne yapıyordu? Yatay atış hareketinde yatayda sabit hızla hareket ediyordu. Yani bu noktaya kadar bir V hızıyla geldiği zaman o zaman bu iki D yolunu V hızıyla alacak ve sabit hızla alacak. Sabit hızla neydi? X eşittir V çarpı T'di. Alacağı yol iki D kadar. Hangi hızla? V hızıyla. Ne kadar sürede? T iki sürede almış olsun. T iki sürede almış olsun. Bu durumda yine T iki eşittir iki D bölü V olarak buluruz. Bakın burada T bir eşittir T iki çıktı. Gördüğümüz gibi alma süreleri birbirine eşit. Bu işlemleri hiç yapmadan da başlangıçta bunun yanlış olduğunu söyleyebilirdiniz. Çünkü burada sıfırdan V'ye kadar geliyor. Bakın ilk hızı sıfırdan V'ye kadar geliyor. D kadar yol alıyor. Buradaysa sabit hızla hareket ediyor. iki D yol alıyor. Yani iki D yolu V hızıyla alıyor. Dolayısıyla burada eşittir diyemeyiz. Yani eğer buradan buraya da bir V hızıyla gelseydi burayı da yine V hızıyla geçeceği için derdik ki yolun yarısı kadar e, mesafe gideceği için zaman da yarı olurdu. Ama burada sıfırdan V'ye çıkıyor. Dolayısıyla e, bu ifade yanlıştır. Cisim X Y arasında yatayda ivmeli hareket yapmıştır. Bakın X Y arasında buradan bahsediyor. Burada bir kuvvet var mı? Var. Net bir kuvvetin etkisinde hareket ediyorsa ivmeli hareket yapmıştır. Zaten ivmeli hareket yapmışsa cisim ya hızlanır veya yavaşlar. Burada gördüğümüz gibi hızlanmış. Sıfırdan V'ye çıkmış. Dolayısıyla bu ifade doğru. Cisim Y Z arasında düşeyde ivmeli hareket yapmıştır. Y'den Z'ye bu noktadan bu noktaya gelirken yani yatay atış hareketinde düşeyde ivmeli hareket yapmıştır. Evet, zaten sadece düşeyde ivmeli hareket yapar. Yer çekimi kuvvetinin etkisiyle burada düşeyde hızlanacaktır. Dolayısıyla ivmeli hareket yapacak. Bu ifade de yine doğrudur. Cismin Y noktasındaki sürati Z noktasındaki süratine eşittir. Hayır. Bakın Y noktasındaki sürati bu şekilde bu yöne doğru bir V büyüklüğünde. Fakat bu noktaya geldiği zaman düşeyde de hızlanacağı için düşeyde de bir hız büyüklüğü olacak. Dolayısıyla yere çarparken bu şekilde çarpacak. Ve bunun büyüklüğü V kadar olmayacak. Yataydaki hızın büyüklüğü değişmeyecek V hızıyla. Çünkü sabit hızla yatayda gidiyor. Fakat düşeyde hızlanarak gelecek. Bu düşeyde ilk hızı burada sıfır. Hızlanarak gelecek ve, ve belli bir V Y hızına ulaşmış olacak. Dolayısıyla buradaki bileşen V üssü gibi farklı bir değer olacak. V'ye eşit olmayacak. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız iki ve üç yani B seçeneğidir. Üst üste konulmuş K ve L cisimleri L cismine uygulanan F kuvveti etkisi ile beraber hareket ediyorlar. Bakın bu şekilde üst üste konmuş iki cismimiz var. Alttaki cisme kuvvet uyguluyorsunuz ve bunlar birlikte hareket ediyorlarmış. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? K ve L cismi arası sürtünmelidir. K L arası mutlaka sürtünmeli olması gerekir. Eğer sürtünmesiz olsaydı alttaki cisme kuvvet uyguladığında üstteki kayarak geriye doğru düşecekti. Dolayısıyla arada bir sürtünme kuvveti olmalı ki sen buna kuvvet uyguladığın zaman bu sürtünme kuvvetinin etkisiyle bu burada sabit olarak kalsın. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğru. L cismi ve yer arasında sürtünme yoktur. Bakın L ile yer arasında şuradaki sürtünme bu sistemi etkilemiyor. Yani buradaki beraber hareket etme olayını etkilemiyor. Burada sürtünme olsa da olmasa da bunlar yine birlikte hareket ediyorsa birlikte hareket edecekler. Sadece sürtünme olduğu zaman ivmeleri daha az olur. Sürtünme olmazsa ivmeleri daha fazla olur. Dolayısıyla bu kesinlikle böyle olmak zorunda değil. Dolayısıyla bunu almıyoruz.
K ve L cisimlerinin ivme büyüklükleri eşittir. Evet, bunlar birlikte hareket ediyorlar. Bir bütünün ayrı ayrı parçaları. Birlikte hareket ettikleri için ivmeleri aynı olacak. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimi. Yani bunlar beraber hızlanıyor, beraber yavaşlıyor. Dolayısıyla e, burada yavaşlama yok zaten. İkisi de birlikte hızlanıyor. Dolayısıyla ivmeleri aynıdır. Aynı büyüklüktedir. Dolayısıyla bu ifade doğru. K ve L cisimlerinin ivme yönleri aynıdır. Evet, bunlar dedik ya birlikte hareket ediyor bunlar. Bir bütünün parçaları. İkisi de diyelim ki hızlanıyor. Hızlandıkları için ivmelerin yönü ikisinin de aynı yöne, bu yöne doğru bir ivme ile hareket ediyorlar. Dolayısıyla bu ifade de yine kesinlikle doğrudur. Cevabımız bir, üç, dört olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneğidir. Rüzgar hızının sabit olduğu bir ortamda düşeyde yukarı V hızıyla fırlatılan bir cisim H yüksekliğine kadar çıkarak yatayda X yolunu alarak yere düşüyor. Rüzgarın hızı daha büyük olsaydı hangileri gerçekleşirdi? Bakın rüzgar olmasaydı bunu attığınız noktaya tekrar düşerdi. Fakat rüzgar olduğu için bunu sağa doğru savurmuş. Rüzgar sağa doğru esiyor. Sağa doğru savurmuş ve bunun ilk atış hareketi yapmasına sebep olmuş. Bakalım çıkabileceği maksimum yükseklik azalırdı. Bakın buradaki bunu bu şekilde attığınız zaman rüzgarın diyelim ki hızı V rüzgar, V R olsun. Rüzgar bu şekilde. Bunu bu şekilde attığınızda bu iki hız vektörünün bileşkesi şu şekilde olacak. Bundan dolayı zaten bu eğik atış hareketi yapmış oluyor. Şimdi eğik atış hareketinde biz ne yapıyorduk? Buradaki hızı iki bileşene ayırıyorduk. Şuradaki dikey bileşene V Y diyorduk. Yatay bileşene de V X diyorduk. Burada gördüğümüz gibi yatay bileşen V R yani rüzgar hızı. E, dikey bileşen de burada gördüğümüz gibi V Y eşit. Peki maksimum yüksekliği nasıl buluyorduk eğik atış hareketinde? H maksimum yükseklik eşittir V Y'nin karesi bölü iki G diyorduk. E burada V Y dediğimiz buradaki V hızı olduğu için gördüğümüz gibi burada rüzgar hızına bağlı mı? Değil. Bağlı olmadığı için bu ifade yanlış. Yatayda aldığı yol artardı. Yatayda alınan yol x menzil diyorduk ona. X menzili nasıl biliyorduk? Sadece yatay hız bileşenine bağlı. Yani V X'e bağlıydı. Diyorduk ki V X çarpı T uçuş diyorduk. Şimdi burada V X dediğimiz yatay V R yani rüzgarın hızına bağlı. E rüzgarın hızı burada arttığı için o zaman yatayda aldığı yolda ne yapacak? Artacak. Bu ifade doğru. Yere düşme süresi artardı. Yani T uçuştan bahsediyor. Havada kalma süresinden. Eğik atışta biz T uçuşu, T uçuş nasıl hesaplıyorduk? T uçuş eşittir iki çarpı V Y bölü G diyorduk. Gördüğümüz gibi uçuş süresi neye bağlı? Sadece dikey bileşene bağlı. E dikey bileşen de burada V olduğu için rüzgarın hızıyla bunun bir alakası var mı? Yok. Burada bu etkilemediği için uçuş süresinde bu rüzgarın hızı etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız iki yani B seçeneğidir. Hareketli küresel bir cisme ait diyagramda hız, kuvvet ve ivme vektörleri verilmiştir. Buna göre hareket diyagramı hangi durumlara ait diyagram olabilir? Bakın bir cisim üzerindeki hız, ivme ve kuvvet gösterilmiş. Diyor ki bu cisim hangi hareketli sisteme ait olmuş olabilir?
Eğik atış hareketinde eğik olarak atılan bir cisim maksimum yüksekliğe çıktığında hangi vektörler buna etki edecek? Bakın bir hız vektörümüz var. Bu şekilde sadece yatayda bir hız vektörümüz kalıyor. Düşeyde ki hız vektörü sıfır oluyordu. Buna Vx diyorduk. Bu şekilde bir yatay hız vektörü etki edecek. Başka buna ağırlık etki edecek. Ağırlık kuvveti etki edecek. Buna F eşittir M G diyebilirsiniz. Bir de buna yer çekim ivmesi etki edecek. O da A eşittir G idi. Bu şekilde vektörel olarak bunlar bu şekilde etki edecek. Şimdi baktığımız zaman hız, ivme, kuvvet. Buraya uydu mu? Uydu. Demek ki o zaman bu olabilir. İkincisine bakalım. Yatay olarak atılan cismin harekete başlama anı. Yatay olarak attığın zaman zaten bakın şuradan sonrası yatay atıştır. Tam maksimum yükseklikten sonrası yatay atış hareketidir. Dolayısıyla yine bu da olabilir. Bu da doğru. Eğik olarak atılan cismin yere çarpma anı. Bakın bu şekilde attığınız yere çarpma anı olamaz. Neden? Çünkü yere çarptığı zaman bir yatayda bir hız bileşeni var. V X bileşeni. Bir de düşeyde yani dikeyde de bir V Y hız bileşeni olmalı. Çünkü bu noktadan sonra bu ne yapıyor? Düşeyde hızlanarak hareket ediyor. Dolayısıyla mutlaka çarparken bir düşey hız bileşeni olacak. O zaman artık bu bu şekilde yatay olarak yere çarpmayacak. Bu şekilde belli bir açıyla çarpmış olacak. Yani V üssü diyelim buna. Bir V üssü hızıyla yere çarpacak. Yani hız bu şekilde yatay olmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneğidir. on sekizinci sorumuz. Güneş sistemindeki gök cisimlerinden Ay, Dünya ve Mars'ın kütle çekim ivmeleri birbirinden farklıdır. Ay, Dünya ve Mars'ta sırasıyla M, üç M ve iki M kütleli cisimler sürtünmelerin ihmal edilebileceği bir ortamda eşit yükseklikten serbest düşmeye bırakılıyor. Cisimlerin yüzeye inme süreleri Ay, Dünya ve Mars için sırasıyla T A, T D ve T M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki ne olur? Bakın burada ne yapıyoruz? Sürtünmeleri ihmal ediyoruz. Sürtünmeleri ihmal ettiğimiz zaman bu sistemler bizim bildiğimiz klasik atış hareketleridir. Ve atış hareketlerinde e, bu kütlelerin atış hareketine bir etkisi yoktu. Ne zaman? Sürtünmeleri ihmal ettiğimizde. Dolayısıyla burada kütleleri dikkate almıyorsunuz. Geldik. Atış hareketlerinde serbest düşmede biz nasıl yazıyorduk? H eşittir bir bölü iki G T kare olarak yazıyorduk. Şimdi buradaki e, hatta dünya için G'yi ortalama olarak e, yani yuvarlayarak on olarak aldığımız için biz bunu beş T kare olarak yazıyorduk. Fakat farklı gezegenler olduğu için biz bunu artık bir bölü iki G T kare olarak yazacağız. Şimdi aynı yükseklik olduğu için gördüğümüz gibi denklemden e, G ile T yani çekim ivmesiyle zaman ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için, çünkü çarpımdaki ifadeler ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için çekim ivmesinin büyük olduğu yerde zaman daha kısa olacak. Birincisi bu. Bu denklemle ispatı. Ve hiç denkleme yazmadan mantıken de bunu bulabilirsiniz. Çekim ivmesinin fazla olması demek sizi güçlü bir şekilde çekiyor demek. E güçlü bir şekilde çekiyorsa aynı yükseklikten bırakıldığınızda güçlü bir şekilde çeken sizi daha kısa sürede yere indirecektir. O zaman zamanları karşılaştırırken çekim ivmesiyle ters orantılı olacak şekilde sıralıyoruz. Çekim ivmesinin en düşük olduğu Ay olduğu için burada T A en büyük olacak. Sonra çekim ivmesinin en küçük olduğu Mars olduğu için T M buraya gelecek. Çekim ivmesinin en büyük olduğu Dünya olduğu için burada zaman en kısa olacak. Yani T D burada en küçük olacak. A, M ve D dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir.
Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir Atwood aletindeki K, L ve M cisimlerinin kütleleri bir kilogramdır ve ağırlığı önemsiz makarayı taşıyan ipteki gerilme T kadardır. T kadar ve bu kütlelerin her biri birer kilogrammış. Sistem serbest bırakılıp tüm cisimlerin hareketli olduğu süre için hangisi yanlıştır? K, L ve M cisimlerinin ivme büyüklükleri aynıdır. Bakın bunlar birlikte hareket ediyorlar. Birlikte hareket ettikleri için ivmeleri aynı olacak. Aynı trenin vagonları gibi düşünün. Bunlar birlikte hareket ettikleri için beraber hızlanacaklar. Dolayısıyla bunların ivmeleri aynı olacak. Birincisi doğru. K, L ve M cisimlerinin kinetik enerjileri birbirine eşittir. Kinetik enerji neye eşitti? Enerji kinetik eşittir bir bölü iki M V kare şeklinde yazmıştık. Şimdi bunlar tren vagonları gibi birlikte hareket ettikleri için hız büyüklükleri aynı olacak. E kütleleri de aynıymış, bir kilogrammış. O zaman kinetik enerjileri de aynı olur. Bu ifade de doğrudur. K ve L cisimleri aşağı, M cismi ise yukarı yöne hareket eder. Şimdi bakın buradaki kütle ipi bu yöne doğru çeken kütleler neler var? iki tane. Yani iki kilogram bu tarafa. Diğer tarafa doğru çeken bir tane var. Yani bir kilogram var. E bu taraftaki sol taraftaki daha büyük olduğu için o zaman sistem ne yapacak? Bu yöne doğru hareket edecek. Bu yöne doğru hareket ettiği zaman K L aşağıya, M yukarı doğru hareket eder. Bu ifade doğrudur. Makarayı taşıyan ipteki T gerilmesi cisimlerin ağırlıklarının toplamına eşittir. Bakalım gerçekten öyle bir şey olacak mı? Şimdi önce sistemin ivmesini bulacağız. Bu cisimlerin aşağı doğru ağırlığı on Newton. Bu cismin aşağı doğru ağırlığı on Newton. Bu cismin de aşağı doğru ağırlığı on Newton. Sistemi sola doğru çeken toplam e, kuvvetimiz yirmi Newton. Sağa doğru çeken on Newton. Neydi? F net eşittir M çarpı A'dan önce sistemin ivmesini buluyorduk. O zaman yirmi eksi ondan on Newton net kuvvetimiz var. Eşittir M toplam kütle üç kilogram olduğu için üç olarak yazdık çarpı A. Buradan da A eşittir on bölü üç metre bölü saniye kare olarak ivmeyi hesapladık. Şimdi teyip gerilmesini hesaplayacağım. Teyip gerilmesinde herhangi bir sistemi alıyorduk. Şu teyip gerilmesi şöyle olsun. Sistemi alıp bunu inceliyorduk. Şimdi bu sistem hangi tarafa hareket ediyor? Sola. O zaman buradaki T ip gerilmesi, T üssü diyelim buna, şunda karışmasın. Buradaki T üssü ip gerilmesi e, buradaki ağırlıktan daha büyük olacak. Çünkü sistem sola doğru hareket ediyor. O zaman tekrar aynı şekilde F net eşittir M A'yı yazıyorduk. Yani diyorduk ki T üssü eksi on eşittir M çarpı A. Bu sefer M dediğimizde sadece kendisini alıyoruz. Çünkü bu sistemi inceliyoruz. Dolayısıyla kütlesi bir kilogram olduğu için bir olarak yazdım. İvme olarak da sistemin ivmesini yani on bölü üç yazıyorduk. on bölü üç olarak yazdık. Buradan da T üssü eşittir on bölü üç artı on olur. Buradan da otuz, on da burada kırk bölü üç olur. kırk bölü üç. Bakın burada T üssü ip gerilmesi kırk bölü üç oldu. T neye eşit peki? T dediğimiz iki T üssüne eşit. Çünkü burası T üssü ise şu noktada yine T üssü olacak. Dolayısıyla T iki T üssüne eşit olacak. Peki burada e, T üssü ne kadardı? kırk bölü üç. iki ile çarptınız seksen bölü üç oldu. seksen bölü üç Newton. Cisimlerin ağırlıkları toplamı otuz Newton iken buradaki T ip gerilmesi seksen bölü üçten yaklaşık olarak yirmi yedi Newton olarak buluruz. Gördüğümüz gibi bu eşit çıkmadı. Zaten başlangıçta da bu işlemleri hiç yapmadan bunu söyleyebilirdiniz. Eğer bu sistem duruyor olmuş olsaydı o zaman yukarı doğru olan buradaki T ip gerilmesi kuvvetinin büyüklüğü aşağı doğru olan kuvvetlerin büyüklüğüne eşit olacaktı. O zaman bunu söyleyebilirdik. Fakat sistem hareketli olduğunda bu durum gerçekleşmez. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir.
E'yi de okuyalım. K cisminin ivmesinin büyüklüğü on bölü üç metre bölü saniye karedir. Evet, bu sistem birlikte hareket ettiği için hepsinin ivmesi aynıdır ve on bölü üçtür. Bu ifade doğru. Cevabımız D seçeneğidir. Sürtünmelerin ve havanın kaldırma kuvvetinin önemsiz olduğu bir ortamdaki ideal asansörün içinde bir cisim dinamometre ve ip yardımıyla tavana asılmıştır. Yargılarından hangisi yanlıştır? Asansör hareketsiz iken dinamometrenin gösterdiği değer cismin ağırlığına eşittir. Evet, asansör hareketsiz iken aşağıya doğru bunun ağırlığı var, M G ağırlığı var. Buradaki dinamometrenin gösterdiği değer de burada F dersek buna, bu da yine M G kadar olacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. Asansör yukarı yönlü sabit hızla hareket ederken dinamometrenin gösterdiği değer cismin ağırlığından büyüktür. Hayır, bakın bu aynı bir aracın içinde hareket ediyormuş gibi. Eğer sabit hızla hareket ediyorsanız o zaman sizin üzerinize bir eylemsizlik kuvveti etki etmeyecek. Yani neyseniz o. Dolayısıyla burada sabit hızla hareket ettiği zaman cismin ağırlığı neyse burada dinamometrenin gösterdiği değer de o olur. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerini de okuyalım. Asansör yukarı yönlü on metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ederse dinamometrenin gösterdiği değer cismin ağırlığının iki katına eşit olur. Asansör yukarıya doğru hareket ettiğinde bir ivmeli hareket yaptığı zaman kendinizi arabadaymış gibi düşünün. Yukarıya doğru hızlanıyorsunuz. Yani arabada öne doğru hızlanıyorsunuz. Gaza basıyor. Gaza bastığı zaman size ne yapar? Geriye doğru bir kuvvet etki eder. O zaman yukarı doğru bu hızlanırken geriye doğru, yani aşağıya doğru bir kuvvet etki edecek. Eylemsizlik kuvveti. Eylemsizlik kuvvetin de yine normal kuvvette olduğu gibi, yani F net eşittir M çarpı A'da olduğu gibi yine bu da M çarpı A'ya eşit olmuş olacak. Asansörün ivmesi A kadar oldu. Şimdi burada e, bir de aşağı doğru ağırlığınız var sizin. M G kadar bir ağırlığınız var. O zaman size etki eden toplam kuvvet M A artı M G kadar olmuş olacak. Bakın A ne kadarmış? onmuş. O zaman M A dediğimiz on M olur. Artı e, G'miz de burada on. G de on olduğu için o zaman burası da yine on M olacak. Toplam size etki eden kuvvet o zaman yirmi M olmuş olacak. Yani bu ifade doğru. Asansör aşağı yönlü on metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ederse dinamometrenin gösterdiği değer sıfır olur. Şimdi aşağıya doğru siz hareket ediyorsunuz. O zaman bu sefer kuvvet size yukarıya doğru etki edecek. Yukarı doğru etki eden kuvvet yine M A'ya yani on M'e eşit. Aynı şekilde. Size aşağı doğru da bir ağırlığınız var. Aşağı doğru bir ağırlık etki ediyor. Yani M G kadar bir ağırlık etki ediyor. E yukarı doğru on M kadar bir kuvvet. Aşağı doğru da ağırlıktan dolayı G'yi on olarak aldığınızda yine on M kadar bir kuvvet etki edecek. Dolayısıyla size etki eden bileşik kuvvet sıfır olacak. Bu ifade de yine doğrudur. Asansör aşağı yönlü sabit hızla hareket ederken dinamometrenin gösterdiği değer cismin ağırlığına eşit olur. Evet, yine arabanın içerisinde hareket ederken sabit hızla hareket ediyorsanız sizin üzerinize herhangi bir eylemsizlik kuvveti etki etmez. Zaten bir kuvvet hissetmezsiniz. Ne zaman araba gaza basar, yani ivmeli hareket eder veyahut da frene basar, o şekilde sizin üzerinize bir kuvvet etki eder. Dolayısıyla bu ifade de yine doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde ikinci üniteden e, soru çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.